Monero'nun motosikletler için yapmış olduğu start stop uzaktan çalıştırma anahtarı hakkında bilgi. Nasıl bağlandığı, nasıl çalıştığını, hangi kablonun renk sırasının ne olduğunu size göstereceğim. Şeyde çıkan şablon bu. Kablodan çıkan turuncu renk kontak iki, kontak bir, kontak iki anahtarı. Turuncu renk. Mavi renk marş. Marşa basıp beş dakika marşa basıp, yani beş saniye mi artık on saniye kadar, ondan sonra kapatıyor. Şu sarı renkler, sarı renkler sinyale giden lambalar, sağ sol sinyal. İki sarı renk var. Gri renk, şu gri renk ve şu renk, şu rengi çözemedim. Açık pembe. Kontak açtıktan, açma düğmesine bastıktan sonra şu lambayı yani şöyle yakıp söndürüyor. Yani, e, ne işe yarıyor bu? Bu arkadaşlar nötr aracın merkezi kilit beyninin, yani bu sonradan alınan merkezi kilit beynin ya da bazı araçlara merkezi kilit beyninin, mesela bazı arabalarda düğme var. Ee, bir düğmeye basıyorsun kapı açıyor, bir daha basıyorsun kapı kilitliyor. O düğmeye bağlanan bir uç bu. Ama nötr olarak bunu e, pozitif uçta bağlamak için araya role atmak lazım. Role nasıl atıldığını daha sonraki videolarda yazarsanız isterseniz anlatabilirim. Zor bir şey değil. Şimdi mavi uç tekrardan gösterelim. Şöyle kontak açıyorsun. Şu kontak açma düğmesini iki defa bastığında yakıyor, söndürüyor, kontak açık bırakıyor. Kapattın. Tekrardan basıyorsun. Kontak açıyor, kapatıyor. Yakından gösterelim.
Babam orada ye. Babam orada. Babam babam orada. Baba. Baba. Baba.
Bu kadar arkadaşlar. Yani zor bir şey değil. Araç üzerinde daha sonra uygulamalı olarak göstereceğim. Mesela ben de e, ben çekici tıra bağlayacağım. Renault tır var. Renault tıra nasıl bağlandığını göstereceğim. Veya Mercedes Axor on sekiz kırk nasıl bağlandığını daha sonra göstereceğim. Teşekkür ederim arkadaşlar.